Nasılsınız? Merhabalar. Nasılsınız? Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Türkiye İttifakı Partimizin Bilecik İl Başkanlığı vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir semtte, güzel bir bina açılışında bulunuyoruz. Emeği geçenlere, Sayın Başkanım başta olmak üzere, sizler başta olmak üzere değerli üstadım, bütün arkadaşlarımıza, bütün dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Türkiye İttifakı Partisi Türkiye'nin her yerinde çok hızlı bir şekilde örgütlenmesini sürdürüyor. Bugüne kadar 50'den fazla ilde örgütlenmesi tamamlanmış olan bir teşkilatı, bir partimiz ve inşallah yıl sonuna kadar bütün Türkiye'de örgütlenmesini tamamlayacak. Türkiye İttifakı Partisi bizim Cumhurbaşkanlığı adaylığımızı destekleyen partilerden birisi, hatta birincisiydi. O süreçte çok büyük emek harcadı ve kendisini kanıtladı. Allah'ın izniyle önü açık bir partimiz ve gelecek seçimlerde, yerel seçim başta olmak üzere Türkiye İttifakı Partisi'ni artık her yerde göreceğiz. Önümüz değerli arkadaşlar, siyasetin yeniden şekilleneceği bir sürece doğru gidiyor. 2028 Cumhurbaşkanlığı seçimleri, parlamento seçimleri Türkiye'de siyasi elitlerin değişeceği bir süreci de beraberinde getirecektir. O sebeple ben şöyle görüyorum. 2002'de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidara geldiği ve 21 senedir iktidarda olduğu bir sürecin bir benzeri 2028 sürecinde de olacak. Ve o dönemki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin rolünü bu dönem Türkiye İttifakı Partisi üstlenecek gibi gözüküyor. Bu tabii sizlerin çalışmasına, sizlerin gayretine bağlı. Bugünkü il açılışında da gördüğümüz gibi sizlerin gayreti var. Gayret sizden, nasip ve takdir Cenab-ı Allah'tan inşallah. Türkiye İttifakı Partisi'nin daha önümüzdeki süreçte çok büyük atılımlarını göreceksiniz, göreceğiz. Ben de elimden geldiği kadar Türkiye İttifakı Partisi'nin iktidar yürüyüşünde yanınızda olacağım, destek olacağım. Arkadaşlarımızla beraber Türkiye İttifakı Partisi'nin büyümesi için elimizden geleni yapıyoruz, yapacağız. Zira Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Türkiye İttifakı Partisi'nin ve Sinan Oğan gönüllülerinin, tabii bunu da ifade etmek isterim, çok büyük bir desteği vardı bana, çok büyük bir katkısı vardı.
Bu arada tabii o süreçte bize destek olan diğer arkadaşlarımıza, diğer ittifakımızın içerisindeki diğer partilere de buradan bir kez daha teşekkürlerimi iletiyorum. Ama siyaset devam eden bir süreçtir. O süreçten sonra bazı siyasi partilerimiz başka yöne doğru devam ettiler. Türkiye İttifakı Partisi başka bir yöne doğru devam etti. Dolayısıyla siyasette bazen beraber yürürsünüz, bazen ayrı yürürsünüz ama hedef aynıdır, istikamet aynıdır. İstikamet de 2028 senesinde Türkiye İttifakı Partisi'nin ve onun Cumhurbaşkanı adayının Türkiye'de Cumhurbaşkanı yapılmasıdır. Arkadaşlar, bu süreç içerisinde kimse şunu beklemiyordu. Sinan Oğan %5'in üzerinde oy alacak ve kilit bir rol üstlenecek. Kimse bunu beklemiyordu. Ama gördüğünüz gibi biz her iki ittifakı da domine edecek bir pozisyon yakaladık. Bu tesadüfen olmadı. Bu bizim 3 sene sürecinde planladığımız bir süreçti. Şimdi bizim bu başarımızı gören bir takım çevreler 2028 sürecine giderken acaba iftiralarla bunların önünü kesebilir miyiz? İftiralarla şimdiden ayaklarına acaba bir şeyler dolayabilir miyiz derdindeler. Ama isteyen istediği iftirayı atsın. Bana ilk defa bu iftiralar atılmıyor. Geçmiş süreçlerde de benzerlerini çok gördük ama hiçbirisi yapışmadı ve yapışmayacaktır. Biz doğru bildiğimiz yolda, doğru bildiğimiz istikamette devam etmeye, yürümeye devam edeceğiz. O kadar işi çığırından çıkarıp o kadar cahilce iftiralar atıyorlar ki arkadaşlar. Türkiye İttifakı Partisi'ne çökeceğimi dahi iddia edecek kadar izandan yoksun bir kitleyle karşı karşıyayız. Kıymetli başkanım, Türkiye İttifakı Partisi'ne burada müsaadenizle çökmeye geldim. <laughs> Bunlar deli saçması, saçma sapan şeyler. Türkiye İttifakı Partisi yolunda dimdik devam ediyor, devam edecektir. Hızlı bir şekilde Sinan Oğan gönüllüleriyle, hızlı bir şekilde Türkiye İttifakı sevenleriyle beraber örgütlenmeye biz devam edeceğiz. Biz aynı şekilde arkadaşlar üye kaydını artırmaya devam edeceğiz. Sizden istirhamım Bilecik teşkilatları olarak hızlı bir örgütlenme sürecini yürütmemiz. Allah'ın izniyle biz bu süreci yürüttüğümüzde herkes 2028 sürecinde neyin ne olduğunu görecek.
Siyaset sabır işidir. Siyaset doğru zamanda doğru hamleyi yapma işidir. Biz de doğru zamanda doğru hamleyi yapacağız. Yeri geldiğinde de bu iftiralara peyderpey cevap vereceğiz. Teşekkür ederim.
Ben Bulgaristan'daydım ben de birkaç gün Dönerken geldim ben de.
Evet. Hoş geldiniz.
Bir sürü bir ama.
Çok sağlam poşetli bir şey geldi. Yapışkan koymamışlar.
Başkanım da sağlam da ondan.
Evet.
Teşekkür başkanım.
Hayırlı olsun.
Fevzi Bey, nasılsınız?
Başkanım, Sayın Başkanım hoş geldiniz şehrimize.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, hamdolsun. Sizler nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz. Sağ olasınız. Buyurun lütfen.
Sayın Başkanım.
Ali Bey'im hoş geldiniz.
Hayırlı olsun. Merhabalar. Nasılsınız?
Sayın
Türk Devletleri Teşkilatı'nın çalışmasını yaptık hep beraber. Geldik. Bundan sonra da inşallah hedefimizde yerel seçimler var.
Evet, inşallah hayırlı olur inşallah. Yerel seçimler biter bitmez iş yerele dönmeye başladık. İşte biz de hafta sonu dün bir takım programlarımız vardı.